Robotik yardımlı diz protezi cerrahisini artık Kıbrıs'ta yapabiliyoruz. Bu teknoloji elimizde mevcut. Burada cihazın bize asistan olarak yardımcı olduğunu söyleyebilirim. Burada önemli olan ameliyat sırasında veya öncesinde her hastanın farklı anatomisi olduğunu biliyoruz ve hastanın dizinin özellikle kalçadan ayak bileğine kadar olan dizilimin ve ileri derecede diz kireçlenmesi olan hastalarda karşılaştığımız şekil bozukluklarının hesaplama şansını bize tanıyor. Yaptığımız bu hesaplama ile birlikte hastanın dizindeki kıkırdağın uzaklaştırılmasını hangi açılarda ve ne miktarlarda yapacağımızı bize söylüyor. Yine en önemli avantajı ameliyat sırasında yaptığımız her işlemi kontrol ederek güvenli bir şekilde bir sonraki basamağa geçebiliyoruz. Aynı şekilde protez yerleştirilmeden deneme protezi dediğimiz protez parçaları yerleştirildikten sonra hastanın dizini muayene ederek yaptığımız işin doğruluğundan emin oluyoruz ve nihai kalıcı protezi yerleştirdikten sonra yine son ölçümlerimizi yapıp ameliyatı sonlandırabiliyoruz.